İçeride Burada servis taşımacılığı, turizm işletmeciliği ve kendi arabalarımın bakımıyla ilgili e, tutuyorduk burasını. Zaten arsa olarak geçiyordu. Biz bu iş, içindekilerin hepsini kendimiz yaptık ve sonuç itibariyle görüldüğü gibi bizim haberimiz olmadan yıkıldı. Bundan bir ay önce bir tane müteahhite verdiler, verdik diye e, bize bilgi verdiler. Ondan sonra biz de çıkmayacağımızı söyledik. Fakat herhangi bir resmi prosedür uygulanmadı. Herhangi bir e, çık emri falan da gelmedi. E, mahkeme kararı da yok. Bir sabah e, geldiğimizde burada kepçenin duvardan kapı olmasına rağmen duvardan girmiş. Duvarı yıkarak girmiş ve her tarafı yerle bir etmiş. Noterden bize boşaltın ihtarı gönderildi. Biz de onun cevabını yazdık boşaltamayız diye. Başka da bir şey yok.
Sizin sözleşmeniz devam ediyor muydu?
Bizim sözleşmemiz devam ediyor. Hatta hatta geçen ay zamlı olarak yatırdık parayı. Herhangi bir yere de dönüşüp parayı geri göndermediler. Her ay sabit olarak kira parası yatıyor. Hiç hani bir tane eksik ödeme yok. Valla sabah karşı veya gece geldiklerini tahmin ediyoruz. Çünkü sabah ben bizi geldiğimizde burada üç beş kişi içeriden yağmalanmış bir şekilde e, bir ellerinde bir şeyler var, dışarı kaçtılar. O zaman fark, e, fark ettik yani yıkıldığını. <clears throat> Ve ondan sonra karakol, karakola bildirdik yüz elli ikiden. Karakoldan ifadeye gittik. E, bilirkişiler, bilirkişi pardon e, şeyden geldiler. Karakoldan geldiler. Tutanakları tutuldu. Bütün tutanaklarımızı tutturduk. Ve kepçeyle duvardan yık, yıkarak girmişler. Hani kapıdan değil de duvardan, hani niye istinaden, neden, neden kapı, madem öyle <laughs> kapıdan girseydin, <laughs> Kep, kepçeyle kapıyı yıkayıp da girseydin. Duvarı niye yıktın onu merak ediyoruz. Tamamen mallarımız, parça, yedek parçalarımız, e, bürolarımız ve hatta hatta üç şirketin toplam on yıllık dokümanları, paralarımız, paralarımız burada, e, bütün birikimlerimiz buradaydı.
Ve bir sürü eşyalarımız var.
İçeride bir sürü eşyanız var.
Şu anda zaten e, görüntüyü alırsanız, şey yaparsanız hepsi zaten belli. Daha içine bir şekilde müdahale etmedik. Bugün karakolda falan uğraştık. Yarın müdahale edeceğiz kısmetse. Nelerin çalıp çalınmadığını e, bakacağız. Karakol geldi baktı. Çünkü e, elektrik su patlaktı. Elektrik tabloları aşağıda sokulamadık. Hiçbir yere sokulamadık. Daha hatta elektriği daha kesmedik.
Yerler de ıslaktı sanırım.
Borular patlak, su boruları patlak. Elektrikçiyi çağıracağız, sistemi keseceğiz. Ondan sonra içine gireceğiz. Vallahi büyük bir facia olurdu. Bunu kimse dikkate almıyor ama şu anda içeride mutfağımız var. Mutfakta normal tüpümüz var. Ee, oksijen tüpü var, bir şeyleri kesmek için koyuyoruz. Onun yanında yine normal mutfak tüpümüz var. E bunların bir tanesi, bu yıkımların bir tanesine patla, patlasaydı bilemiyorum ne olacağını ama çok büyük facia olurdu burada. Gerekli şikayetleri karakola bildirdik. E, olay inceleme geldi, inceledi. Şu anda davamızı açmak üzereyiz. Allah kısmet ederse davamızı açacağız. Biz e, olayımızda haklıyız. Neden diyeceksin? Bize bugün kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Herhangi bildirim, herhangi bir şey, bir, e, adli konunda bir e, uyarı falan gelmedi. Veya biz siz bu davayı kazandığınızda siz terk edin burasını denmedi. Öyle bir dava zaten açılmadı. Mahkeme kararı açılması gerekiyor ama <laughs> bilmiyorum nerede yaşıyoruz. Hemen böyle bir zorbalık bir şekilde buraya girilmiş. Sabah fark ettik. Sabahleyin geldik buraya. Zaten sabahleyin sekiz sekiz buçuk gibi geliyoruz. Ya hiçbir tepki veremedim. Zaten tuhaf bir şey oldu yani. Tuhaf oldum. Nasıl böyle bir şey olabilir? Yani kaçın, nerede yaşıyoruz biz? Yani dağda mı yaşıyoruz, bayırda mı yaşıyoruz veya yirmi birinci yüzyılda mı yaşıyoruz? Hani ben bunu anlayam, anlam veremedim. Sen hiçbir şeyin olmadan buraya girip yıkıp, kepçeyle girip yıkıp ve her şeyden çekip gidiyorsun. Gördüğümüz gibi bu normal du- duvarın devamı ve burada kapı. Bak bu taraf kapı. Kapının bittiği duvar, duvar bu tarafı duvar kalıyor. Kapıdan girmeyip duvardan komple duvarı yıkıp duvardan girmişler. Duvarın kirişleri. Kirişin bir tanesi orada, kepçe orayı dağıtmış. Kirişin burada, direğin bir tanesi burada, bir tanesi orada. Ve böyle komple dağıtarak buraya dalmış. Şekil gördüğü gibi her taraf yerle bir. Her şeyimiz mahvolmuş ama Allah'a şükür Atatürk'ümüz sağlam bir şekilde kalmış. Atatürk'ümüzün şeklini gördüğünüz gibi iki bin yedi yılında oraya asmıştım. iki bin yedi yılından beri sapasağlam duruyor.
Yanındaki her şey gitmiş ama galiba. Televizyonlar falan.
Yanındaki e, televizyon, bu taraftaki televizyon, buradaki televizyon, içerideki mobilyalarım, mobilyalarım, e, bilgisayarlarım, her şey mahvolmuş ama Atatürk'üm sağlam duruyor.